Merhaba, yirmi dört Eylül iki bin yirmi dört saatlerimiz on dört sıfır sıfır. Görmüş olduğunuz darphane ürün gruplarından yarım altın arkadaşlar. Bu yarım altınların içerisinde bir tane darphane baskısı olmayan ikinci baskısı dediğimiz, ikinci baskı dediğimiz kuyumcu baskısı bir altın var, bir yarım altın var. Bugün size bunu aktarmayacağım. Öncelikle ürünleri göstereceğim. Fakat yarın itibariyle de yorumlar kısmından cevabı ileteceğim. Şimdi size ürünleri göstereyim. Yarım altına baktığımız zaman burada orijinaller yer almakta. Orijinal ürünler yer almakta fakat bir tanesi kuyumcu baskısı bir ürün, e, baskıdan anlaşılan, e, bir altın olduğunu söyleyebiliriz. E, burada özellikle biz bunu nasıl anlıyoruz? Birincisi sesiyle anlıyoruz. İkincisi tabii ki üzerindeki baskının bulanıklığıyla anlamaya çalışıyoruz. Çünkü orijinal baskıda bulanıklık olmuyor. E, bu da tabii ki dikkatimizi çekiyor. Kulbunun yapısından yine anlayabilirsiniz. E, kulbunun yapısı farklılık gösterebilir. Buradan da anlaşılır. Genel itibariyle bu detaylara dikkat ederek güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden alışverişlerinizi gerçekleştirirseniz sağlıklı